Herkese selamlar beyler bayanlar. Bugün sizlerle nerelerdeyiz? Abicim yine yeniden EGT dedik ama bu sefer gayet tatlı, gayet hoş bir kasamız vardır. 5000 TL'lik. Uy kankacım kankacım, bir şuraya açılsam var ya ortaya. Karpuzumuz da var, yedimiz de birleşecek. Ama zarla başlamak güzeldir. Şimdi geldik buralardaysak güzel bahislerden güzel çevrimler yapmaya çalışacağız. Yani yüksek yüksek çevireceğiz. Bunu biliyorsunuz abi, bu EGT namussuzu birazcık büyük kasa arıyor bence. Özellikle normali. Yani Bellink için bir şey diyemeyeceğim. Bellink'te 1000 lira 500 lira gibi miktarlarla da bence kazanabilirsiniz de. Kankam kankam çok az. Bunlar çok az. Böyle bir double zar istiyoruz ya. İkili zar ya. Şimdi bakın. Yavaş yavaş arttırıyoruz. Abi ben de bir kafayı toplayamadım. Bir telefon çaldı, bir şey oldu. Tamam. İyiyiz. Acaba bunda biraz böyle otomatik spinden atsak nasıl olur? Ah, kötü yere çıktın ki be reis. Kötü yere çıktın bu arada. Devam. Devam, devam, devam. Oğlum şu bozuluyor muydu böyle olunca ya? Heh. Oğlum ne zaman da şeyi açsak, ne zaman da şeyi açsak yemin ediyorum zar geliyor ya. Bugün iyi gününde galiba EGT, severiz. Abi EGT'nin şu ikinciyi bile hızlandırmışlar sanırım. Eskiden 2'de oynardım ben. Ama şimdi normal space'e basma. Uy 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 uy. O yedilerin tam şuraya bir tanecik, bak çok değil ha. Bir tanecik wild gelse neler kazanırdık neler. Yani güzel güzel değil bu. Bu daha iyisi olurdu. Ama dediğim gibi bizim aradığımız abi full ekran wild. More dice diyorsa more dice'tir. Şöyle 40-60 dedik ama inşallah fazla abartmıyoruzdur. Hadi be oğlum. Oy kankam kankam kankam. İşte bu lan, işte bu. İşte bu lan, işte bu. Güzel bir 50x abi. Heh, şöyle ya. Bak bir tane daha böyle veriyorsun. Kasayı katlıyoruz da. Kasayı katlıyoruz da.
Vallahi tam da bir tık bahis yükseltmişken bunların olması sevindirici. Abi şu noktalarda devam ya. Böyle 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 yavaş yavaş devam. Oy, şöyle bir hızlısından bir spin. Bir kere de 7'leri alsak 7 olur, karpuz olur. Çan biraz önce gayet iyiydi. Yani biz bunları bekliyoruz, bunları istiyoruz. Genelde şöyle bahis yükselttiğimizde bir tepki veriyor Genco bize de. Deneyelim. Neden olmasın? Şu an karımızla oynuyoruz abi. Karımızdan işte kâra kâr katarsak zaten bir şeyler oluyor değil mi? Böyle 50, 70. Devam, devam, devam. Double zarları görene kadar devam. Sizler de eğer bu oyunları seviyorsanız. Aa, şöyle bir şey yapacağım. Aynen. Yalandan yaptık bunu da. İyi. Tamam. Kanala bir abone olup like atmayı unutmayın abicim. Her türlü EGT pragmatik önerilerinize de açığım. Yani artık daha ne olsun ya. Sizler için buradayız. Beni sizler <laughs> var ettiniz falan diyormuşum. Hadi ama gülüm. Birazcık birazcık hızlan ya. Yani şey açısından diyorum. Kazanç açısından bir tık hızlansak güzel olur. Ver şu double wild'ını be gülüm. Dur şöyle iki yapacağım be. Reis. Reis. Bir durdun pir durdun vallahi ya. Wild kanka nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Gel buralara. Gel buralara. Gel buralara severiz. Tamam tamam, sıkıntı yok. 20x bile olmuş olsa şu an kazandırması önemli. Biraz önce iki tane zarı böyle neredeyse ardı ardına atmıştı abi. O yüzden bir tık daha zorlamak istiyorum şu an. Şöyle bir 100 liradan. Oğlum siz niye durdunuz ha? Bir kere bile şeye giremedim bu arada ya. Kanka kötü burası. Burası kötü de. Yine fena değil, çanları birleştiriyormuş.
Bir tane daha o double zardan alsak şu bahiste de o zaman istediğimiz olacak da o double zar gelmesi de bir hayli. Kankam bütün her yer erik. Bütün her yer 7 istiyoruz biz ya. Allah Allah. Ver oğlum şu zarlarını. Kapatacağım. Böyle daha keyifli oluyor ya. Bir tık yavaş çeviriyor ama olsun. Pragmatikte ne kadar hızlı seviyorsak bunda da o kadar yavaş seviyoruz abi. İkili yedilere yazık. İkili karpuzlara yazık. Hadi lan. Haydi be. Haydi be. Haydi be. Nice. Bir tane daha zar açılsa işte orada. Devam, devam, devam. Durmak yok da işte bizi durdurmasın da. Şurada da işte sürekli 20-30x kazandırdın, 50x kazandırdın. Bir tane bile 100x göremedik. O işte 100x'i alabilirsek şu bahislerde onu istiyorum sadece ya. Çok da yüksekten çeviriyor gibiyiz. Korkutuyor bak şu an çünkü ana paramızın da altına indik. Yani yüksek bahiste indik bir de. O daha da bizi bir çekinceye götürüyor. Yani 700 liradaki 100x bile okey de gelirse abi. Gelirse. Kötü ya. Kötü ya. Kötü ya. Kötü ya. Ondaki semboller bir tık güzel olsun ya. Burada da anasını satayım. Abi EGT büyük kasa oyunu diye boşuna demiyoruz da. Çünkü girip buradan 5-10 lirayla anasını satayım. Ya öyle de gidip jackpot vurursunuz. Al ne oldu dersiniz. Orası ayrı mesele de. Ama yine de böyle 20-30x'ler 50x, 100x tarzı daha çok olduğu için bence yüksekten çevirmek gerekiyor. Kankam ama az biraz bir şey versen nasıl olur ya? Ne dedin o işe?
Ya sizler, ben dediğim gibi EGT'de daha öncelerinde de belirtmiştim. Özellikle normalinde, hadi Belling'de az çok bir şeyleri öğrendik. Bir şeyleri öğrendik oğlum, öğrendik. Öğrendik, güzel güzel güzel. Bunu almamız önemliydi. Heh şöyle ya. Heh şöyle ya. Hadi koçum bir tane daha böyle vallahi kaçabiliriz yani. 200 liradan çevirme deliliğine girelim. Güzel sembol at lan. Lan güzel sembol at lan. Zaten açmadın adam akıllı hiçbir yer ya. Hadi be gülüm. Double'ı gösterdim bir kere. Gösterip vermemezlik yapma. Böyle tutmuyor. Abi böyle 300 liradan çevirirsen 10 lira 10 binlik şansımız var da. Anasını satayım. Ama işte bir tane bile adam akıllı bir şey tuttursak. Yani kanka. Yani kanka. Hadi be. Hadi be güzelim. Bir şeyler göster artık be. Yok musun cidden ya? İki tane zar alamıyor muyuz ya? Vallahi üf. Billahi üf. Buraya kadar da. Buraya kadar da he. Abi EGT'de şansımızı denedik. Bu sefer olmadı. Az çok iyi gösterdi. Gerekli riskleri aldığımı düşünüyorum. Ama kötü oynadın, şöyle oyna derseniz her zaman başımızın üstünde yeri var. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere efendim. Bay bay.